Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın Survival'ın 3. bölümüyle daha karşınızdayız. Yanımda Halil ve Çınar var. Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi videoda ben öldüm.
Tamam. Evet, videonun sonunda zaten <laughs> gaz tarafından öldürüldü ve tüm eşyalarını kaybetti Çınar.
İntikamını bile alamadık. Kas kaçtı çünkü.
Aynen.
Neyse boş ver, ben yine elmas kazmam olmasa da dayanıyorum.
Evet. Evet, bu arada burası ne dersiniz? Yeni ev yapacağımız alan, dediğimiz gibi video dışı acayip kasıldık. Şöyle bayağı.
Burada da liman var arkadaşlar. Buraya liman yaptım.
Ya yalandan öyle bir şey yaptık.
Aynen, balık tutma yeri, liman gibi bir şey, hatta şöyle göstereyim.
Bak.
Buradan böyle balık, hem balık tutabileceğiz hem de liman. Yani ikisi karmaşık bir şey. Evet arkadaşlar, videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Eş!
Bugünkü bölümümüzde ev yapacağız arkadaşlar. Yeni evimizi yapacağız.
Korkuyorum.
Çok güzel.
Biraz malzeme topladıydım ben şahsen. Tarık'la.
Evet.
Bir de kardeşim de yardım etti biraz.
Tamam. Zaten yardım zaten yetmezse de şey yapacağız. 4 katlı bir yer yapacağız arkadaşlar ev. O evde hayat.
Teras ne olacak mı?
Hı?
Kaç kapı craftladı la, vurma. Bak benim yemeğim.
Şimdi daha odun almadım. Diğer kalan odunlarla yapacağız.
Şu fırındaki etlerimi alayım.
Hemen baş.
Şuraya temeli atalım bir.
Halledecek Tarık, sen bekle.
Ya Çınar şöyle olsun.
Koyun eti satılır.
Şurası ev olsun. Şuraya, işte, şuradaki büyük kare.
Ben şuradan bak şöyle diyorum. Şuradan.
Tarık
Ya Çınar en uçta olmasın.
dur.
En uçta olmasın.
Tarık çalışırken acıkacaksın. Tavuk eti satın almaya ne dersin?
O zaman öyle değil de şuradan şuradan. Bir boş.
Çekil.
Tarık, istediğin bir et var mıdır?
Çınar çok büyük yaptın evi.
Hayır, oradan oraya değil Tarık. Oradan oraya çok uzun. Bak şimdi şuraya kadar.
Der misin?
Oradan buraya kadar.
13 tavuk etini bir demire sana tutarım.
Ha, oradan ya tamam dur ya.
Creeper.
Evet, burada şuradan şuraya kadar olacakmış. Çınar bir gelsin yine göstersene.
Creeper patladı. Özür dilerim. Geliyorum.
Şuradan şuraya mı diyorsun?
12-12 yapalım bence.
Ya hep de ölçülü yapıyorsun sen de.
Dur bakayım. Buradan buraya kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 13, 14.
Ha olur ya da böyle. Bu da güzelmiş. O kadar büyük yok.
Bu güzel, bu güzel.
Tamam, 14 güzel.
Aynen ya.
14 güzel.
Şuradaki odun görmemiştim de.
Tamam. Bu güzel. Şuraya da şöyle bir merdiven çıkıntısı yapacağız. Buradan böyle tırmanırız. Mis.
Hı. Yanlardan falan filan.
Şimdi evler 3 blok yukarısında olacak. 3 blok.
Malzemeyi getiriyorum.
Bir dakika, ben balta kazma yapayım.
Bir dakika. Ben malzemeleri getiririm.
Ha, bende odun var, merak etme.
Bana bir tane çubuk lazım.
Şimdi burası bir kat. 1, 2, 3.
Gel sana. Bende var.
Tamam. Şurası bir kat.
Tamam.
Şimdi bir kat.
Oo.
Şimdi bir kat daha. 1, 2, 3.
Balta kazma yapacağım da.
Bir kat daha. Şurada bir çizgi. 1, 2, 3. Şimdi bir kat daha. Bir dakika. Bir kat daha. 1, 2, 3. Kaç kat oldu? Ben de bilmiyorum.
İyi halt et. Uyuyalım mı?
Olur. Hem de şunu tekrar baştan yaparız. Bir dakika Çınar, bekle. Bir uyuyalım. Uyuduktan sonra devam ederiz.
Gençte basayım ben.
Buradan böyle olsun. Merdivenler azıcık iler şöyle olsun. Anladın mı?
Şurası işte.
Bir blok.
Şurada.
Verimlilik kazma. Yes be.
Tamam işte bir blok ileride olsun bu.
Nerede?
Tamam.
Verimlilik.
Tamam Çınar, hadi uyuyalım.
Geliyorum.
Verimlilik 2 kazma satılır.
Ben istemiyorum ya. Bende var zaten.
Abi olmadı. Bu arada arkadaşlar bilmeyenlere şöyle bir bak var. Şöyle.
Canın gidecek uyanın.
<clears throat> Evet.
Tarık ben ölüyordum. Ne yapıyorsun?
<laughs> Neyse. Evet, şimdi tekrar yapalım. En baştan.
Bir dakika ben şuradan demirlerimi de alayım. XP lazım.
Şimdi bir.
Demir.
6000 var Ali senin.
Şu anda zemin katı oldu burası.
18 level. Sürekli büyü yaptığım halde.
Bir dakika. 1, 2, 3.
Bana baltama ve kılıcıma büyü basar mısın?
1, 3.
Ücretim nedir?
1, 2, 3.
Al.
İkinci kat. 1, 3.
Aa iyi ol. Sıfır mı? Ücretim ne dedim?
1.
Bilmem.
XP gidiyor yani. Ücretsiz olmuyor bu işler.
Evet. Tamam.
Ne bilirsin?
Nasıl bu kadar yükseklik?
Bilmem.
Ne dedin Çınar?
Bilmem ki.
Ücret olarak o zaman senden ben şey alayım ya. Ne alayım? 3 demir alayım yeter.
Allah, baltam kırıldı benim. Yeni bir balta yapacağım.
O yüzden 3 demir. Yok. Tara balta yap.
Evet, bu arada
Tamam bastım.
Yaparım ben. Hala balta yaparım.
ya ben yaptım, gerek yok.
Keskinlik 1, kırılmazlık 1, verimlilik 1, verimlilik 1 işte.
Evet, hemen aldık.
2 lapisim kaldı. Lapisim bitmek üzere. Nedir portalından çalacağım.
Al. Geliyorum.
Dur ha. Dur. Kaç tane? Al kılıcını. Al baltanı. Attım şuraya.
Evet, hemen şuraya şöyle yapalım.
Yemek de atsana. Ölüyorum.
Al biraz hediye atayım. Domuz pirzolası olduğunu az at.
Evet, hemen şöyle.
Teşekkürler.
Hatta al biraz daha yetmez o. Hatta videoya yetecek kadar atayım. Yeter şimdi.
Tamam teşekkürler.
Yetiver.
Çınar, sen bu blokları eşit koymamışsın.
Bir şey değil.
Şunu düzelt.
Hayır onu ben bilerek ileride yaptım bir tane.
Neden?
Öyle daha güzel gözüküyor.
Hayır, iğrenç gözüküyor Çınar.
Dur, artık işe ben de girişiyorum.
Merdiven arkada olur, o girişte olur.
Uyanalım.
Hayır Çınar, iğrenç gözüküyor.
Bu nasıl ev?
Tamam. Odunlar nerede ya?
Ya normal apartman olacak. Şunu sen de düzelt. Düzelt sen onu.
Ama sen merdiven demiştin.
Bana odun kalmamış lan.
Çınar sen sadece...
Neyse indiririm ben.
Kırıyorum.
Tamam.
Güzel durmuş lan.
Keskinlik kaçtı Halil?
Keskinlik bir, kırılmazlık bir kılıç.
Tam çok iyi.
Fazla bir şey gelmiyor. Büyük tabi bir şey yapmadım.
Evet hemen şöyle hızlı bir şekilde.
Tarık bana bir şey atacak mı? Boş boş geziniyorum böyle.
Ne atayım sana?
Ne bileyim ben, at işte bir şeyler.
Gel vereyim. Bak sen şurayı çek.
Şurası ile şurası.
Şuraya çek bir tane git.
Çınar sen orayı yap.
Çekil, bura benim.
Ha. Ne yapacaktım?
Aa, ya şurayı şöyle diz. Şununla eşit olsun.
Öteki tarafa git. Öteki tarafa. Bak onun gibi.
Bak burası burası. Burası böyle.
Hizalı.
Tarık bu.
Ya nasıl yapıyorsun sen? Ya orası demedik, şurası.
Tarık tam düz olmuş mu bu? Bir baksana. Eşit mi?
Hayır, hayır.
Bir tane daha mı çekeceğim?
Bir dakika bakayım. Ya bir tane daha çek. 10 numara 5 yıldız.
Ben buradan atlarsam ölmem mi?
Su kovası alaydık keşke ya.
Kaç canım var?
Atlıyorum. Öleceğim mi acaba bakalım. %100 öleceğim.
Geberdi.
Aa, iki kalbim kaldı, ölmedim.
Aa, gebermedi. Tarık hiza iyi mi? İyi mi? Hizalı mı?
İyi iyi.
Bilmem. Tamam iyi, iyi diyelim. Şimdi yok Çınar, onu yapmana gerek yok.
Suya atladım. Şimdi ne yapıyorum?
Ya da o yap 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 iyi olur.
Ha, yapayım bir dakika.
Tamam yap. Şimdi ise artık odunları dizeceğiz. Ben
Bundan sonra atladığımda öleceğim.
şimdi tüm odunlarımı çevirmeyeceğim çünkü daha odun değişmesi var.
Git. Hadi buradan suya. Allah.
<laughs>
Ben başardım, o başarmadı lan.
Ama benimki uzaktaydı. Ben çok büyük
Halil sen bu altta koyduğum tatlıları kır.
Ha. Tamam. Zemini kazıp yerine tahta mı koyacağız öyle?
Yok tam kalsın kalsın.
kırıyorum ben.
Hayır kırma kırma kalsın. Şuraya da bir odun
Tamam, geri koyuyorum
Ha, tamam.
çekseniz.
kırdım.
Ben çekerim.
Şöyle de bir odun çek. Çek.
Bir dakika.
Çek. Şimdi oraya
Kırsana.
Neyi?
Altındakileri. Ya öyle değil. Bir dakika.
Ya,
şöyle koyacaksın
Ha,
sen kır böyle.
işte.
böyle kır. Bir blok altındakini kır.
Kırdım.
Tamam, bir daha kır. En alt.
Ha.
Tamam.
Uzak şey dinlemediğimden fazladan yardım.
Çınar.
<laughs> Düşüyordum.
Tamam. Şimdi bir kat daha çıkacağız.
Arkadaşlar bu videoyu aynı gün çekiyoruz.
Evet, yani tarihler aynı olabilir.
Ama aynı gün yayınlamayacağız.
Evet.
Ha ben de düştüm. Size bari şu anlık bir
Zeminimiz tahta mı odun mu? İkinci katın. Şey birinci kat.
Bir dakika, bu kaç kat oldu? 2.
Ne odun mu?
Bunu bir blok daha uzatacağız.
Ha, tamam.
Şöyle yine siz gelin şuraya bloklar koyun.
Lan gireyim oraya.
geleyim de şurası fazla olmadı.
Ve kır.
Kırış da ya.
Şuraya da koyun. Evet arkadaşlar, şu anda evin çoğu kısmı tamamlandı. Şöyle aşağı atlayacağım ama. Ah. Evet, evimiz böyle olacak.
Tarık yardım lazım mıdır yiyecek konusunda?
Yok, bende var.
Attın ya. Al. Attım ben ya.
Tamam. Evet, hemen yatalım artık çünkü gece oldu.
Üç tavuğu da yiyin.
Bu arada ev bayağı uzaktan çok güzel görünüyor.
Oo.
Çok güzel ya.
Tek yemek düşürüyor.
Yani tabii ki de bu bölüm aslında ev tamamıyla yapmayacağız. Yani çoğu kısmını tamamıyla
Canavar var diyor Tarık. Tarık.
Bitirebilirsek ya olur. Bitiremezsek artık
video dışına bırakacağız.
Geç.
Bu arada yakında canavar var.
video dışı yaparız. Siz bir dahaki video görürsünüz.
4. bölüm.
Sen nerede canavar var la? Orada değil, orada değil.
Sabah bug'ını yapalım. Siz yatın, ben aynısını yapayım.
Ya, canavar nerede var?
Yatın, ben yapacağım. Ben yapacağım, yatın siz.
Ben yattım. Yatağınızı kaldırın. Farklı yere.
Ben bir yanına geleyim bari.
Çınar sen de kaldır.
Burada niye canavar var diyor.
Ben de anlamadım.
Ya herhalde. Bulamadım.
Çınar sen de yatağını buraya koy.
Herhalde senin mağarada var.
Kaltın. Heh. Hadi geri koyalım.
Ya dik durdu yatak ya attığım yere.
Hadi. Evet, bu arada hemen siz bence şey yapın.
Bana mı geldi yok.
Odun toplayın çünkü evimizin bayağı bir kısmı var. Ben de deli gibi.
Ben topluyorum.
Ben de başladım.
Tam topla topla, çok lazım. Evet, bu arada ev böyle olacak. 4 katlı. Birisinde Çınar, birisinde ben, birisinde Halil ve birisinde Atom yaşayacak.
Ondan önceki katı ben istiyorum ona göre.
Üst kat benim.
3. kat.
Ha.
Bu ev
Sondan önceki. Son istemem.
3 işte, 3.
Gerçek hayatta da en değerli daireler onlar da o yüzden.
Evet. Hızlıca şuraya kapı koyacağımız yerleri seçelim. Şuralar şöyle kapı olsun. <laughs> Çok güzel kapı oldular. Hızlıca. Evet. 3 Noob İnşaat sunar arkadaşlar.
Oda yapalım mı arkadaşlar odalar?
Bilmem. Ya.
Yok, hiç gerek yok. Hiç gerek yok.
Aynen ya. Direkt evi yapalım bitsin.
Zaten koca şey dikiyoruz. 20 saniye kala odun kırmayı bırak Çınar. Şeyin süreni.
Hayır ya, merak etme. O kadar fazla kırmaz. Ben kapı koyacağımız yerlere yapıyorum. Simetrik olmadı pek ama yapacak bir şey yok.
Yap sen. Ya yap ya, ben şey geleyim, hatta simetrisini hallederim ben onu. Şimdiden 40 tane topladım, geliyorum ben.
Balta kırılacak şimdi, yepyeni balta kırılacak.
Ya onu yeni büyülemiştim ben ya. Kırma onu.
Benim şansım değil ki. Ağaç kırmamız lazım.
Kaç tane kaldı?
Çeyrek.
Hayır, Levi mod yok mu sende? Yazıyor Levi modla.
Yok.
Hayır, Levi modda da yazmıyor ki zaten.
Yok, benim sağ üstte yazıyor benim.
Yazıyor. Onu açıyorsun yazıyor.
Aç.
Hayır, normal Minecraft'ta da yazıyor.
Yok, bende yazmıyor.
Çünkü onun için şey yapacaksınız. F3 ve H tuşunu aynı anda basın.
F3 F3
Ne dedi?
Hata ayıklama şeyleri
Tam olmuş işte. Şimdi kılıcına bak. Envanterini aç.
bir daha, bir daha yapalım.
Ya oldu zaten, oldu.
Hayır hayır, bir daha
Olmuyor.
Evet, devam ediyoruz.
kaç tane lazım? 40 tane var bende. Çınar sende kaç var?
Tamam, yeter. Yeter o.
2.
Kaç?
2.
40.
42.
44.
Ama ben huş da kırdım.
Tamam.
Ha. Ben sırf şey.
İyi.
Normal.
Tamam. Şimdi karşı tarafa da şöyle tek camlar koyalım.
Tabii sen de kemikli olunca.
Bu arada ben şu uçlarımı artık çevireyim. Zeminlerde şöyle huş kullanalım.
Evet, çıkış yok yalnız üst kata.
Ah inek öldür.
Yapacağız hepsini. Çünkü şu anda ev daha bakımda.
Düşer.
Daha yapım aşamasında.
Tarık bunun ısı yalıtımı yapacak mıyız?
Ya Minecraft'ta ısı mı var?
Tarık buna redstone çekecek miyiz?
Ben seni... Tamam neyse.
Konuştuk. Tamam tamam ya.
Videodayız şu an, haberin ola.
Biliyorum.
Dalga.
Geçme.
Ya
Çünkü dalga geçmiyor. Ha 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 ha.
Atayım ben şu uç ağaçlarını. Tarık atıyorum buraya.
Ben odun toplamayı bıraktım. Domuz kesiyorum ya. Kendimi kaybettim.
Deli. Balta kırılacak benim ya.
Benim ya var.
La yeni eşledim ben. Kırılmazlık biri vardı la. Yoktu yok. O kılıç.
Yo, yoktu, baltada yoktu.
Ha doğru. Kılıçta vardı.
Baltada sadece verimlilik var.
Evet hemen.
62 tane normal. 12 tane de şey huş. Dur huşları arttırayım biraz.
Tamam. Aynı uçları arttır. Huş yetmeyecek gibi görünüyor.
Bende huş var mı ya?
Evet, yeter.
Var var.
Tamam. Evet Çınar, evin hazır şu anda. Bir kısmı hazır. Nasıl? Burada
Burayı balkon yapsak mı?
bilmem olabilir. Ama burası da şey olacak ya. Giriş. Anna! Düştüm. Şimdi üçüncü katı yapacağız.
Ha koyun kesem var.
Yani Halil'in katı yapacağız şimdi.
Ah düştüm. Merhaba. <laughs>
<laughs> Çınar çok güzel düştü arkadaşlar.
Koyun kardeş. Selamünaleyküm.
Halil ne yapıyorsun sen?
Aleykümselam.
Ağaç kıracağım diye gitti. Koyun öldürüyor.
<laughs> O koyun seviyor. Onun koyun sevgisi başka.
La level kasmam lazım. Sürekli büyü kasıyorum. Basıyorum. Ne yapayım?
Halil.
Elmas olsa da şu dertten kurtulsak.
Halil.
Ulan ne biçim odun attınız siz aşağı? La topluyorum abi.
Tarık.
Efendim.
Hadi tamamdır, bir şey yok.
Ya kim buraya kuş koydu ya?
Orası artık kuş. Bir dakika. Ben hemen bir üst kata çıkacağım.
Balta ya.
Merdiven nereden çıkıyor lan?
Halil benim baltayı yapıversene.
Ne?
Beni...
Bana balta yapıversene.
Ha, ücret isteyecek.
Ücret artı şey, balta. La level gidiyor. Lapsim de çok az kaldı. İki tane kalmış lan. Nedir? Şey, portalından yağmalayacağım artık.
Tamam Çınar, sen burayı huşlarsın. Evet. Bu arada galiba bu ev videoya yetişmeyecek.
Restonun olduğu yeri niye kırıyor?
Part olabilir.
Yetişebilir. Video dışı biz bunu hallederiz.
Hallederiz.
Arkadaşlar ya iki part olacak ya da video dışı olacak.
Yok ya, iki part olmaz, iki part olmaz.
Hayır öyle diyorum ki.
Hayır ya.
Ya video dışı olacak ki iki video olacak.
La envanterim yok.
İki video olmaz ya.
Ama bölüm 4'te yaparız. Bunu biz video dışı hallederiz arkadaşlar. Ben bu arada ikinci kattayım. Daha sonra zemin katı yapacağız artık.
Atom mu kalacak?
Zemin kat atomun.
Çınar bana 3 demir borçlusun ona göre. Baltanı yapıyorum.
Tamam.
<clears throat>
Balta için ayrı, ödeme için ayrı 3 demir.
Allah.
Tamam. Ulan çubuğum bitmiş. Çubuğu yapayım ya. Çubuk bizdendir.
Hı.
Yap. Büyü yapacağım mı peki?
Evet büyü basıyorum zaten. O yüzden ücret alıyorum.
Ha tamam.
Normal demirin dışında. Büyü yapmadan eline ben balta vermem seni.
Ya baltam kırıldı.
Lap. Bekle. Lapis çevirdim.
Allah, burayı ben kapatmışım.
Verimlilik 2.
Uf be, yaptım yaptım yaptım.
Evet.
Yaşasın. Ve sadece zemin kat kaldı.
Verimlilik 2 balta.
Çınar artık aşağı.
Sadece verimlilik 2 mi? Allah düştüm de.
3 demir büyü için, 3 demir ham madde için.
Tamam ben buradayım.
Al. Verimlilik 2. Başka büyü yok.
Tamam teşekkürler.
Bir şey değil.
Evet.
Ben yukarıya çıkacaktım. Tarık nasıl çıkacağım?
Çık. Ya direkt buradan çıksana.
Dur ben çıkıverem.
Ha.
Hay ya, suyuna başlayacağım.
Gelmesi gereken kişiyi sokmadı. Ne yapıyorsun ya?
Ya Tarık yaptı.
Ne yapıyor? Çıkamadım.
Ya öf, ben yaparım tamam.
Ben yaparım, ben yaparım.
Ha, biriniz benim odunumu da kırsın. Evet. <laughs> Belliydi zaten. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer daha fazla Minecraft veya başka bir videonun gelmesi istiyorsanız like atmayı kesinlikle unutmayın.
Dışarıya, dışarıya.
Video dışı biz bu evi tamamlayacağız arkadaşlar. O zaman diğer videoda görüşmek üzere.
Dışarıya gelin.
Kendinize çok iyi bakın.
Fotoğraf çekelim arkadaşlar.
Hoşçakalın.